Sabah kar yağışı durmuş, Kartepe kasabası bembeyaz bir sessizliğe bürünmüştü. Evde yalnızca mutfaktan gelen hafif bir mırıltı duyuluyordu. Anneanneleri sabah kahvaltısını hazırlarken yumuşak sesiyle şöyle söylüyordu. Rabbin sarsılmaz sevgisi hiç eksilmez. Hiçbir zaman azalmaz, tükenmez. İnayetini her sabahında Rab yeniler, yeniler. Sadakati ne büyük. Mira ve Deniz bu sesi duyunca yüzlerinde gülümsemeyle uyandılar. Anneannemiz ezgiler söylüyor dedi Deniz heyecanla. Koşarak mutfağa gittiklerinde anneannelerini elinde çaydanlıkla ezgi söylerken buldular. Günaydın canlarım dedi anneanne gülümseyerek. Hadi bakalım, bugün sofrayı birlikte kuralım. Üçü birlikte kahvaltı sofrasını hazırladılar. Dedeleri ise şömine için odunluktan odun getirmeye gitmişti. Mira reçelli ekmekleri tabaklara koydu, Deniz çatal bıçakları dizdi. Anneanneleri de yeni demlenmiş çayı çaydanlıkla masaya yerleştirdi. Ev kızarmış ekmek kokusu ve ezginin sıcaklığıyla dolmuştu. Tam sofraya oturacaklardı ki kapı çalındı. Anneanneleri kapıyı açtı, karlı merdivenlerin önünde gülümseyen Meral teyze duruyordu. Meral teyze, anneannelerinin çok sevdiği, yalnız yaşayan komşusuydu. Günaydın dedi neşeyle, size sıcak tarçınlı ve elmalı kurabiyeler getirdim. Sabah kahvaltısında tatlılık olsun diye düşündüm. Sepetinde tarçınlı ve elmalı kurabiyeler vardı. Anneanne sevgiyle ona sarıldı. Meral, ne güzel düşünmüşsün. Gel içeri bize eşlik et. Meral teyze içeri girip kurabiyeleri masaya koydu. Üstelik çocuklar için de küçük bir sürprizim var dedi göz kırparak. Sepetinden iki minik paket çıkardı. Biri kırmızı, diğeri yeşil kurdeleliydi. Mira ve Deniz heyecanla teşekkür edip hediyelerini açtılar. Hediye paketinden çıkan el yapımı biri geyikli, diğeri kardan adamlı anahtarlık ikizleri çok mutlu etti. Meral teyze gülümseyip başlarını okşadı ve hep beraber kahvaltı masasına oturdular.